Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz destek olmak için abone olabiliriz. Arkadaşlar şimdi patlamalar ve roketler kısmını da bitireceğiz momentumda. Öncelikle patlamalar konusuna bakalım. Bir cismin eğer dışarıdan hiçbir etkisi olmaksızın bir iç patlama sonucunda parçalara ayrılması olayına biz patlama ifadesini kullanıyoruz. Arkadaşlar cismimiz eğer başlangıçta durgunsa, şekil 1'deki gibi bu cisim patladıktan sonra cisimler V1 V2 hızlarıyla hareket etsinler. O zaman yine başlangıçtaki momentumumuz son durumdaki momentumumuza eşit olacak. Başlangıçta durduğu için bu P önceki momentumumuzu 0 olarak alabiliriz. Ve buradaki P1 momentum vektörü ile P2 momentum vektörlerin toplamları sıfıra eşit olacaktır. Arkadaşlar eğer cismimizin bir V hızı varsa, yani başlangıçta bir momentumu varsa ve daha sonra bir iç patlama geçirdiyse yine aynı ifadede momentumumuz korunacak. Yani önceki ve sonraki momentum toplamları yine birbirine eşit olmalı. O zaman arkadaşlar başlangıçta bunun sahip olduğu P momentumu son durumda bunun ve bunun sahip oldukları P1 ve P2 momentum vektörlerin toplamına eşit olacak. Vektör olarak gösterirsek şöyle diyelim. Arkadaşlar bu cismin eğer şekildeki gibi bir P1 momentum vektörümüz varsa bu ifade olarak şu demektir. Bunun sola doğru olan momentum vektörü, bunun sağa doğru olan momentum vektörü. Yani bu P1 momentum vektörü ile buradaki P2 momentum vektörünü topladığımızda bize bu vektörü ne yapmak zorunda? Vermek zorunda. Örnek. Şekildeki sıkıştırılmış yayın uçlarındaki cisimlerin kütleleri 3M ve M'dir. Yay serbest bırakılınca 3M kütleli cisim eğik düzlemde H1, M kütleli cisim de eğik düzlemde H2 kadar yükseliyor. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre H1 bölü H2 oranı kaçtır? Arkadaşlar bunları da bir iç patlama olarak düşünebiliriz. Yani cisimlerin başlangıçta sahip oldukları momentumlar son durumdaki momentumlara eşit olacaktı. Arkadaşlar başlangıçta durdukları için bunlar ilk momentumu 0. Daha sonra bunun momentumuna P1, diğer momentuma da P2 dersek ifade olarak karşımıza şu çıkar. P1 momentum vektörü eşittir eksi P2 momentum vektörü. Yani ifade olarak M1 çarpı V1 eşittir eksi M2 çarpı V2 momentum şeklinde. Arkadaşlar buradan anlayacağınız ifade şudur. Cisimler Zıt yönde ve kütle ile ters orantılı hız kazanırlar. Arkadaşlar gelelim o zaman 3M'e M ise bunun hızına burada 3V olarak alırsam bunun hızını da burada 1V olarak alabilirim. Şimdi artık bu cisimler sahip oldukları kinetikler neye dönüşecek arkadaşlar? Tabii ki potansiyel enerji. Bu H1, bu da buradaki ifadede H2 potansiyel enerjisine eşit olacak. Arkadaşlar o zaman kinetik enerjiyi potansiyel enerjimize eşitleyelim. 1 bölü 2 kütlesi 3M çarpı V kare eşittir 3M G H1. Arkadaşlar aynı olayı diğerisi için de yazalım. 1 bölü 2 M çarpı 3V kare ne yapar? 9V kare yapar. O da eşittir. Kütlemiz MG H2. Arkadaşlar bunları birbirine artık oranlıyoruz. 1 bölü 2'ler gitti. 3M 3M'i sadeleştirdi. V kare V kareye götürdü. MG'ler MG'leri götürdü. Geri kalanı yazalım. Arkadaşlar burada sadece 3'ün karesi 9'du. M'ler gitmişti. 1 bölü 9 kaldı. Burada da H1 ve H2 kaldı. Demek ki oranımız 1 bölü 9'muş. Evet arkadaşlar, roketlere de bakalım. <clears throat> Roketin toplam ağırlığının çok büyük bir kısmı içerisindeki arkadaşlar yakıttır. Roketlerin hareketi dışarı atılan gazın tepki kuvvetiyle sağlanır. Arkadaşlar buradan gaz aşağıya doğru atıldığı anda bunun tepkisiyle de yukarı yönde roket ne kazanır? Bir hız kazanır. Bundan dolayı bu kütlemizin, yani ifade olarak roket atıldıktan sonra kütlesi M, dışarı atılan gazın kütlesi delta M, hızı VG ise momentum korunumu kanununa göre roketin vektörel hızındaki değişme M çarpı delta V eşittir delta M çarpı VG'dir. Arkadaşlar buradaki VG rokete göre atılan gazın kütlesidir. Buradaki M atıldıktan sonraki artık kütledir. İşte burada biz neyi bulmuş oluruz? Roketimizin hız değişimini bulmuş oluruz. Buradaki çalışma prensibini arkadaşlar burada ve gaz sürekli olarak atılırken roketin kendi kütlesi azalır ama roketin hızı ne yapmış olur? Artmış olur. Roketlerle ilgili bir soru çözümü yapalım. Toplam kütlesi 3000 kilogram olan bir roket 270 metre bölü saniye hızla giderken 500 kilogramlık yakıtı 150 metre bölü saniye hızla püskürtüyor. Buna göre roketin son hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyeydi? Arkadaşlar neydi formülümüz? M çarpı delta V, o da eşittir M gaz çarpı V gaz şeklinde ifade ediyoruz. Şu M'imiz gaz atıldıktan sonraki kütlemiz. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. Şu anda toplam kütlemiz ne kadar? 3000 kadar. O zaman M'i nasıl bulacağım? Arkadaşlar ne kadarını atıyoruz? 500'ünü. O zaman 3000'den 500'ünü çıkarttım. Artık geriye kalan gazımı biliyorum. Çarpı roketimin hız değişimi. Atılan gazın kütlesi. Arkadaşlar atılan gazın kütlesi 500 kadar. Bu da atılan gazın yani püskürtülen gazın hızı çarpı 150. Arkadaşlar 3000'den 500'ü çıkartırsak 2500 çarpı delta V kalır. Burası da 500 çarpı 150 olur. 1, 2, 1, 2. 25'i 5'e bölersek burada 5 kalır. 150'yi 5'e bölersek o da 30 kalır. Demek ki hız değişimimiz 30 metre bölü saniye olacakmış. Arkadaşlar hız değişimi dediğimiz ifade de şuydu. İkinci durumdaki hızdan ilk durumdaki hızımızı çıkartmalıyım. Artık delta V'miz 30 kadar. V2 eksi. Arkadaşlar ilk hızımız da 270 metre bölü saniyeydi. Artık V2 son hızımı bulabilirim. Topladığımda 300 metre bölü saniye. Artık roketin son hızı 300 metre bölü saniye olmuştur.